Arkadaşlar merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmadblader.
Evet, bugün tam gece saat tam dörtte video çekiyorum YouTube'a. Gördüğünüz gibi oda bomboş. Çünkü tek ben varım. Böyle kendimi göstereyim sizlere şöyle. Buradan böyle görünüyor belki ya da görünmüyor. Bugün arkadaşlar ne yapacağım? Bugün ne yapacağım? Bugün canım çok çok sıkılıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Yani şu an saat tam dört. Yani tam dörtte video çekiyorum. Bilmiyorum. Yani ne yapayım bilmiyorum. Ee, arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ne diyeceğim unuttum. Ha, Instagram'dan beni takip edenleri, takip etmeyenleri e, şurada hesabımı bırakacağım. Ahmadblader diye takip edersiniz beni.
Çok çok mutlu edersiniz. Bu arada arkadaşlar çok bu videonun içinde böyle gayet bir güzel video olacak. Yani böyle on numara bir video olacak benim için. Tek yapmam gereken videoyu izleyin, kanalıma abone olun. Sizleri çok seviyorum. Bildirimleri açın. Sizce ben yakışıklıyım mı yoksa çirkinim mi? Doğru söyleyin, doğru, bak bak. Bir de şey diyeceğim arkadaşlar. Canım çok çok sıkılıyor. Ne yapacağım abi ya? Canım çok sıkılıyor. Of. Sosyal medyada Ahmadblader. Nereden çıktı? Bilmiyorum. Bir yerden çıktı.
Ahmadblader!
Yap yapmıştım. Tamam güzel.